İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıklamıştı. Son 2,5 yılda uyuşturucudan tutuklananların sayısı 100.509. Bunun anlamı şudur. Uyuşturucu, şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu. Öyle yaygınlaşmış durumdaki, klişe tabirle beka sorunu haline gelmiş. Ünlülere yönelik uyuşturucu operasyonlarının mantığını anlayamayanlar için yazıyorum. Bu operasyonlarla toplumun her kesimine şu 5 mesaj veriliyor. 1. Uyuşturucu konusunda ödün yok. 2. Kimsenin gözünün yaşına, konumuna, popülaritesine bakılmıyor. 3. En popülerleriniz bile yırtamıyor. 4. İster zengin ol ister ünlü, gereği yapılır. 5. Sakın bulaşmayın bu merete. Epstein belgelerini okumak için sağlam bir mide gerekiyor. Aşırı boş vaktin olması gerekiyor. Öfke kursundan geçmek gerekiyor. İki bilden nefret etmek gerekiyor. İsrail'i akıldan çıkarmamak gerekiyor. Sapık bunlar sapık tepkisini hazır tutmak gerekiyor. Trump ile Hamaney arasındaki farklar. Trump, dünyevi, yaramaz ve sonsuz matrak. Hamaney, uhrevi, çatık kaşlı ve sonsuz sıkıcı. Trump, 79 yaşında, 1.90 boyunda, 100 kilo ağırlığında ve İkizler Burcu. Hamaney, 86 yaşında, 1.75 boyunda, 70 kilo ağırlığında ve Yengeç Burcu. Trump, en büyük hobisi, golf oynamak. Hamaney, en büyük hobisi, Hafızı Şirazi'ye özenip şiir yazmak. Trump, hitabet açısından, dilinin kemiği yoktur, paldır küldür konuşur, çok konuşur. Hamaney, hitabet açısından, hutbe verir gibi konuşur, vaaz eder gibi konuşur.
Trump, don ederek meydan okur. Hamaney, slogan atarak meydan okur.
Trump, kriz çıktığında, tehdit eder, sürekli aynı şeyleri söyler. Hamaney, kriz çıktığında, sığınağa iner, yüzünü pek göstermez. Trump, mizah duygusu çok yüksek, Cem Yılmaz gibi şov yapıyor. Hamaney, mizah duygusu çok düşük, bir tanecik temel fıkrası bile anlatamaz. Yusuf aleyhisselam'ı bir rahat bırakın. CHP'li Seyit Torun, İmamoğlu'nu kastederek şu paylaşımı yaptı. Bir bakmışsın Yusuf kuyudadır, zordadır. Bir bakmışsın Yusuf Mısır'a sultandır. Nedir Yusuf aleyhisselam'ın bunların elinden çektiği? Bir rahat bırakın Yusuf peygamberi.
CHP Dem yakınlaşması saygısızca bitebilir.
Malum, SDG meselesi nedeniyle iktidar ile DEM gerilince, gündelik politik taktiklere pek meraklı CHP de fırsat, bu fırsat diyerek DEM'le yakınlaşma çabası içine girdi. Tatsız bir haberim var CHP'ye. Çok yakında terörsüz Türkiye süreci yeniden hararetlenebilir. DEM yeniden Cumhur İttifakı ile ilişkilerini geliştirebilir. CHP yeniden ikincil plana düşebilir. Biri İmamoğlu'na söylesin. İmamoğlu şöyle demiş, resmi ve eğitim dilimiz Türkçe kalmak şartıyla okullarımızda Kürtçenin öğretilmesinin önünü açalım.
Biri İmamoğlu'na şunları söylesin. Okullarımızda Kürtçenin öğretilmesinin önü açık. 2012 yılında yapılan yenilikle Kürtçe seçmeli ders olarak okutuluyor. 5 farklı üniversitede de Kürt dili ve edebiyatı bölümleri var.
Ne yani?
Vaat etmeden önce vaat edilenle ilgili en küçük bir araştırma bile yapılmıyor mu? Epstein belgelerinde adı çok geçen isimlerden biri de Landon Thomas Jr. Bu adam 2019 yılına kadar Robert Coley'in mütevelli heyetindeymiş.
Robert Coley'in mütevellisindeyken sapıklara Epstein'e bir e-posta göndermiş.
Aşağı yukarı şu tarzda bir e-posta. Türkiye acayip muhafazakorlaşıyor azizim. Aman bize yardım. Bu İslami muhafazakorluğa karşı bizim koleji güçlendirmemiz lazım. Parayı nereden buluruz acaba? Korkunç bir olay bu. Adam resmen küresel sapıklar şahından, Türkiye muhafazakorlaşıyor diye yardım istiyor. Bu adamın bir zamanlar Robert Coley'in göbeğinde yer alması.
Korkunç ötesi.